Merhaba sevgili dostlar. Herkesi buradan Hannover'den cani gönülden saygıyla selamlıyorum. Bugünkü konumuz sigortalar. Sigortalar hakkında kısa kısa özetler geçmek istiyorum. Genel anlamda Almanya'da yaşayan tüm vatandaşlarımızın hangi sigortalara ihtiyacı var? Mecburi. Bunlar hakkında size bilgi vermek istiyorum. Almanya'da yaşayan tüm gurbetçi vatandaşlarımız. Birincisi sağlık sigortası şart arkadaşlar. Bu sağlık sigortası gesetzliche Krankenversicherung oluyor. Yani e, devlet tarafından karşılanan, örnek diyelim A O K diyelim, Techniker, H E K gibi şirketlerde kendinizi iş yeri üzerinden sigortalayabilirsiniz. Aynı anda da eğer kendi başınıza, yani selbstständigseniz, iş yeriniz varsa e, freiwillig yapabilirsiniz bu şirketlerde ya da sigorta şirketinde, herhangi bir sigorta şirketinde kendisini kendinizi özel sigortalayabilirsiniz. Bunun da iki alternatifi var. Birincisi e, G m b H ise açtığınız şirket, o zaman Angestelltenverhältnis olarak e, o şirketlerde de freiwillig sigortalayabilirsiniz. Ama bekar ya da e, özel sigortalamak istiyorsanız kendinizi sigorta şirketlerinde sağlık sigortasını sağlayabilirsiniz sevgili dostlar. Bu mecburi. Devlet tarafından, yani Almanya kanununa göre mecburi olan bir sigorta. İkincisi araç sigortası. Bu mecburi. Araç sigortası, yani zorunlu trafik sigortası olmadan yurt e, aracınızı açtıramıyorsunuz. Aracınızı zorunlu trafik sigortası yaptırmak mecburiyetindesiniz. İsterseniz tabii ki kasko bölümleri, e, kasko sigortasını da yapabilirsiniz. Üçüncüsü benim gözümde çok önemli olan Rechtsschutz sigortası. Arkadaşlar, aracınız olsun veya olmasın, avukat sigortası, yani Rechtsschutz dediğimiz avukat sigortası o kadar önemli ki. Ee, vatandaşlarımız bu konuya biraz zayıf bakıyor, az bakıyor. Bu konu çok önemli. Herhangi başımıza bir iş gelir, on sene gelmediğini düşünelim ama geldiğinde başınıza bir iş geldi, avukatlık e, bir durumunuz oldu. Mecburi avukata gideceksiniz. Hakkınızı kanunlar karşısında hakkınızı arayabilmek için bir avukata ihtiyacınız var. Sağ olsun eşim dostum var, avukat arkadaşlarım var. Ben müşterilerimi yönlendiriyorum ama avukatlar gerçekten müthiş para alıyor. Sırf Beratungsgespräche, yani sırf bilgi vermek için iki yüz elli üç yüz eurodan aşağı fatura kesmiyor dostlar. Bu iki yüz elli üç yüz euro sizin bu sigortanızı kapsamına bağlı tabii ki. Sigortanızı karşılayacak bir miktar. Üçüncüsü, dördüncüsü diyeyim ben Hausrat. Hausrat dediğimiz mülk sigortası. Aynı anda içerisinde Privathaftpflicht bir de Hausrat. Arkadaşlar, sevgili dostlar, evimizde bir yangın çıktı. Su borusu patladı. Etrafımıza, e, alt kattaki komşumuza bir zarar verdik. Maalesef ama maalesef e, şunu söylemek mecburiyetindeyim.
Vatandaşlarımıza ben bunu söylüyorum. Tamam abi yaparız, ederiz bilmem ne. Ondan sonra e, su borusu patlıyor, alt kata su e, akmış. Üst alt kattaki komşu şikayetçi oluyor. Ve e, Wohngemeinschaft, yani burada dairede oturuyor, kirada oturuyor. O vatandaşlarımızın e, ev sahipleri veyahut da yönetim kurulu geliyor. Diyor ki işte bu senden kaynaklanmış, on beş bin euroluk zarar var ama bunun beş bin eurosunu kendiniz karşılayacaksınız. Vatandaşlarımız bu konuda çok mağdur durumda kalıyor veyahut da hiçbir suçu yok. Evinde değil, dışarıda, alışverişte veyahut da işte. Evinde ya, evinde, kendi evinde değil de üst katta veya alt katta yangın çıkıyor. İtfaiye geliyor. Evini söndürme, yani o daireyi e, itfaiye söndürmeye uğraşıyor ve kendi evi de aynı anda e, su, su altında kalıyor ve o bina kapanılıyor. Orada yaşamaya veyahut da oturmaya, gece, gecelemeye imkanı kalmıyor bu vatandaşımızın. Mecbur hemen bir otele gitmesi gerekir veyahut da başka bir yere gitmesi gerekiyor. Hausrat sigortası o kadar önemli ki sevgili dostlar. Burada vatandaşlarımız bu konuyu biraz e, bilmiyorlar, eksik görüyorlar. E, gerekli yok, bana bir şey olmaz diyorlar. Ama böyle bir durum olduğunda da geçenlerde bir başıma bir olay geldi. Şu anda daha dava kapanmadı, altmış bin euro para ödedik. O vatandaşımıza, o kızımıza. Ailesiyle onu aldık, otele gönderdik. Otelde kaldılar. Şimdi evini komple düzüyor, e, ayarlıyor önceki gibi. altmış bin euro parayı buldu sevgili dostlar. Bu konuya biraz dikkat edelim. Size bu konularda da tek tek bilgi veririm. Ee, arzu eden olursa bu yoruma yazabilir. Veyahut da bu konulardan tek tek, her konuda tek tek bilgi vermek istiyorum. Videolar yapmak istiyorum. İş yeri açanlar için arkadaşlar, kendisini selbstständig yapacak bir iş yeri açıyor. Kuafördür, kosmetiktir, ne bileyim, e, Transportunternehmen'dir. Bunların Betriebshaftpflicht'i şart. Yani iş yerinin Haftpflicht'i, bunlar şart. O Haftpflicht olmadan da kesinlikle ama kesinlikle Auftrag alamazlar. Bunlar da yani bir nevi mecburiyet e, karşılığı oluyor. Müşterisine karşı işini garantiye almak için Betriebshaftpflicht gerekli sevgili dostlar. Selbstständig yaptın mı kendini? Yani kendine bir iş yeri açtın mı? Emeklilik sigortası sevgili dostlar. Emeklilik sigortası o kadar önemli ki gençlerimiz aa bana bir şey olmaz, ben yaşlanmam, ileride ne olacak diye e, düşünmüyorlar. Gençler, kendinizi tabii ki bir iş yeri açıyorsunuz, maddi olarak kendinizi düzeltmek istiyorsunuz ama emeklilik sigortasını çok kişi unutuyor sevgili dostlar. Ve bu konularla ilgili hep e, tek tek ayrı ayrı videolar yapmak istiyorum. Bu, bu videom biraz kısa olacak, fazla uzatmak istemiyorum.
Genel anlamda ihtiyaç olan, gerekli olan ve hatta mecburi olan videolar, e, sigortalar hakkında size kısaca bir bilgi vermek istedim. Araç sigortası biliyorsunuz şu anda yılbaşına değişim imkanları var. Buyurun gelin görüşelim. Kanalıma abone olun, üye olun, follow mı ne, e, TikTok'ta veyahut da Instagram'da öyle bir şeyler var. Gelin beni takip edin. Like atmayı unutmayın sevgili dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu videomu fazla uzatmak istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Hayırlı günler. Kolay gelsin herkese. Bana da size de. Hannover'den, cani gönülden selamlar.